Herkese merhaba arkadaşlar. Cancanlar ve Leo kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Can.
Ben Can.
Bugün sizlerle birlikte takım logolarını çizeceğiz. İlk önce Trabzonspor, sonra da Barcelona'yı çizeceğiz. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Birinciyi siz belirleyeceksiniz. Ha, bir de bildirim zilini çalın. Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada takımlarda öğrenmiş oluyoruz.
Bir. Evet. 1, 2, 3. Başladık. Arkadaşlar resmimizi tamamladık. İkinci resme geçiyoruz. Bu arada unutmayın yorumlara yazmayı. Dediğim gibi Barcelona'yı çizeceğiz şimdi. 1, 2, 3 başla.
Bitti arkadaşlar. Şunu da gösterelim.
Arkadaşlar ben biraz yamuk çizmiş olabilirim.
Evet. <laughs> Çünkü biraz yamuk olmuş. Benimki de böyle. Bay bay.
Bye.
Bu arada bu tarz içeriklerden gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini çalın.
Unutmayın.